Herkese iyi akşamlar. dokuz Kasım Cumartesi Ankara At Yarışı Bülteni'nde sizlerle beraberim. Ee, bugün dışarıdaydım. Biraz işlerim vardı. Ee, biraz da geç geldim ama e, tabii yarışlara da çalıştık. Ee, baktığım kadarıyla da sizlere e, bir yorum vereceğim. Geçen hafta yaz, yaptığımız yorumlarda e, altılıyı buldu. E, yaptığımız yorumlar, söylediğimiz atların hepsi de geldi. E, bir, bir altılı beşte kaldı. Birisi de yakaladı e, son verdiğim yorumda. İşte ama işte bunu yakalayıp yakalamamak çok da önemli değil. Burada önemli olan yaptığımız yorumlar. E, yaptığımız yorumlarla da sizlere ne kadar faydalı olabiliyoruz, ne kadar sizi e, at yarışıyla kazanç sağlattırabiliyoruz. O önemli. O yüzden de ben çok geçmişe bakmıyorum arkadaşlar. Önümüze bakmak lazım. E, bugün de zaten grubumuzda on dokuz bin lira veren altılıyı yakalattık. E, Bursa'da ilk altılıydı. Yine İstanbul birinci altılıyı yakaladık ama yani e, dediğim gibi önemli olan burada fayda sağlayabilmek. E, çünkü sonuçta bu kuponlar sizler tarafından dolduruluyor. Öncelikle sizin yazdığınız isimler. Ben bunu her zaman grubumdaki kişilere de söylüyorum. Yani sonuçta e, biz tecrübemize, yani ben kendi adıma tecrübeme dayanaraktan e, kendime ait kriterlerim var ve buna vakit ayırabiliyorum. Vakit ayırdığım için de e, safkanların durumlarını bir şekilde e, ölçebiliyorum. Jokey tercihlerinden, mesafe uyumundan, daha önce koştuğu grubundan, handikabından, yarışın şartlarından, e, yarış şartlarındaki e, handikaplarından olsun. Yani bir sürü, bir sürü sebep var. Yani sayamadığım da sebepleri var. E, bunların hepsini göz ardı edip, yani bunların hepsiyle ilgili e, bakıp ona göre yorum yapıyoruz ve olabildiğince de isabetli olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. O yüzden de dediğim gibi gruptaki arkadaşlarım da bugün yakalayanlar olmuş. yüz yirmi T L'ye on dokuz bin lira alan bir arkadaşımız olmuş mesela. Ee, çok mutlu oluyorum ben böyle şeyleri gördüğüm zaman. Yine yakalayan iki, iki tane, üç tane altını yakalayanlar olmuş. Yani bu on dokuz bin liralık altından bahsediyorum. Yine e, zaten iki bin liralık altını her zaman yakalanıyor. Onlar kolay şeyler. Ama ee, dediğim gibi ben de bunun mutluluğunu yaşıyorum tabii ki. Ee, WhatsApp grubumuzda var. Oraya gelmek isteyenler de e, zaten açıklamaya ben telefon numarası bırakıyorum. E, sıfır beş kırk dört yedi yüz altmış altı yetmiş beş on beş numaradan da arayabilirsiniz. Yarınki e, yarışlar hakkında da hani bir şablon olarak bakmayın da. Çünkü ben de e, yarın tabii ki gün içerisinde e, daha fazla bakıyorum buna ve genel anlamda aynı atlar ama bir iki ekleme yapmış olabiliyorum. Çünkü burada çok yüksek bir oyun vermek de istemiyorum ki burada e, bizi izleyen abilerimiz, amcalarımız ya da kardeşlerimiz e, düşük bütçeli de oynayanlar var. E, ben en düşük bütçeli halini burada önereceğim. E tabi grubumuzda e, ortalama dört yüz elli altı yüz elli bin lira arasında kuponlar e, ben veriyorum. Yani çok fazla da hani böyle bin bin beş yüz liraya çıkmak da istemiyorum. Çünkü sonuçta at eklemek kolaydır, at çıkartmak zordur. E, o yüzden de olabildiğince minimum atla geçmeye çalışıyorum zor koşularda. Bakalım yarın içinde Ankara koşularında e, size faydalı olma adına bir şeyler yapacağız. E, yarın günün birinci koşusu da on üç otuzda başlayacak. üç tane yarış var. Hem İzmir hem Ankara hem Diyarbakır yarışları var. E, ben İzmir yarışlarını grupta vereceğim. Ama Ankara yarışlarında şöyle ufaktan bir anlatım yapalım. Birinci koşuda benim favori ismim de üç numaralı My Pride e, Safkan dışarıdan geliyor. Yani dışarıdan geliyor derken My Pride'a baktığımızda son koştuğu koşularını Kocaeli pistinde, bir tane de Ankara'da şurada bir şartlı dört yarışta koşmuş bu Safkan. Ee, çok iyi bir yarışta olmamış onun adına ama Kocaeli pistinde falan iyi yarışlar da var. Yine Ankara'da bir şartlı beşe girmiş. Şuradaki Pehlivan e, Blenderen de yarışında My Pride'ı görüyoruz ki Nice'ı geçtiğini, Tortuga'yı, Mamma Mental'i ve Vice Spear gibi isimleri. Bu isimlerin handikaplarına baktığımızda da seksen, altmış sekiz, altmış yedi ve doksan üç handikap. Yani yüksek handikaplı isimlerin yanında bile bu safkanımız çok iyi koşmuş. Yarın kendine denk, yani kendiyle aynı handikapta olan isimlerle beraber ve e, handikap on dörtte bir mücadeleye girmiş. Grubunda sekiz yaşlı tek ismi, diğerleri hep üç yaşlı isimler ve e, bunların içerisinde son dönemde yarış kazanan isimler de var. Güntürk gibi, Javbin gibi isimler de var. Ceyhan Serdar'ı da yarış kazanmaya çok yaklaşsa da kazanamamıştı. E, fakat bir start problemi var onunla ilgili aslında. Konu onun startta kalması. Yine Coelho'da uzun süredir koşmuyor. E, şimdi bu yarışta da baktığım zaman ben My Pride'ı anlattım. Yani bu atın yarın kazanmasını bekliyorum. Benim alternatif banko adayımdır. Yarın gün özelinde üç numaralı My Pride. Günün birinci, yani birinci koşusundan ben banko ile başlayacağım arkadaşım diyenlere benim önereceğim ilk isim üç numaralı My Pride'dır. Ee, daha sonrasında buraya at yazmak isteyenler için iki numaralı Ceyhan Serdar'ı küçük kuponlara yeterli. Tek atmak isteyen üç, yanına at yazmak isteyen iki yeterli ama profesyonel oyunlarda altı ve yediyi değerlendirsin. Çünkü Gündük ve Javabin de son dönemde şart on dokuz kazananlara benim çok beğendiğim yarışlar değil. Maiden'dan çıkmışlar diye düşünün yani Maiden'dan çıktılar. Çok beğendiğim atlar değil ama yarın üç yaşlı isimler bir de yarışta eğer Ceyhan Serdar çok startta kalır, My Pride de çok kötü bir performans sergilerse onlar devreye girebilirler, onu söyleyeyim. Ama ben alternatif banko adayı olarak üç numaralı My Pride'ı önereceğim. En yakın rakibi de iki numaralı Ceyhan Serdar'ı. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde bin iki yüz çimde koşulacak bir yarış, enteresan bir mücadele bizi bekliyor yarın bu koşuda. Yarın grupta e, yarışın tempolarını verecek olan ismin de bir numaralı Drexler olduğunu görüyorum. Onun dışında böyle ön tarafa gidip numarayı alıp e, bitirebilecek bir isim var mı? Şuradan hemen yardım alalım. E, baktığımızda on iki yarışın beş tanesi Drexler numarayı almış. Fakat bunların yanında diğer safkanların hiçbir tanesi koştukları yarışlarda liderliği alıp da koşan atlar değil. Yani bin iki yüz mesafe eğer yarış başlangıcında çok yavaş bir başlangıçla başlar ise Drexler'ın çok büyük bir avantajı var. elli altı kilo ve birinci kulvarı çekmiş çıktığı gibi üç boy dört boy yaparsa sona kadar bu yarışı e, götürebilir ki burada Haylastay'a geçirmişti mesela. O üçüncü olurken Haylastay birinci olmuştu ama o yarış çok ön tarafta tempoların çok yükseldiği bir yarıştı ve sonda Drexler'ın temposu düşmüştü. Numarayı da alamamıştı Drexler. Ama bu yarın Drexler numarayı alıp virajı da üç boy gibi bir avantajlı dönerse farklı bir yarış gelebilir. Drexler da benim yarın alternatif banko adaylarımdan bir tanesi. Yalnız şartlı beş bir yarıştan bahsediyoruz. Bu tarz yarışlarda da yine handikapı yüksek, daha önce yarış kazandığı, yani üç yaşlar açısından söylüyorum. Daha fazla yarış, yani çok fazla yarış kazanan isimler burada sayı olarak mesela burada bir tane Bahanta, bir tane Dumluca, bir tane Drexler, bir tane Halıstay kazanmış. Ama Luxor Boy'a baktığımızda yarışta iki tane kazanmış arkadaşlar. İki yarış kazanması demek şartlı beş yarışta daha bir avantajlı olduğu anlamına geliyor ki Gökhan Kocakaya ile şartlı beş bir yarış zaten Ankara'da kazanmış bir safkandan bahsediyoruz. Onu da söyleyeyim. Yani gidişat avantajı olarak Drexler önde. Luxor Boy'da e, şartlı beş bir koşuyu kazanmış olması sebebiyle de ikinci plandan önereceğim isim. Diğerlerine ben şans vermeyeceğim arkadaşlar. Birazcık risk alacağım bu koşuda. Drexler ve Luxor Boy benim için yeterli. Ha, içinizden tercih edenler olur. Banko yazmak isteyenler olur. Bu iki safkan arasında düşünebilir. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde şartlı beş bir mücadele. Burada da bir gidişatla ilgili e, baktığımda Balmendağ'ın önde tempo kuracağını düşünüyorum ki ben son yarışında Balmendağ'ın kazanmasını bekliyordum ama o gün için kötü koşmuştu. Yine buna Ateşim de karşılık verecektir. Yani ön taraf tempolarına e, ayak uyduracaktır ki yine Didi Rumaja da böyle bir şey yapacaktır. Yani Herekli de e, büyük ihtimalle yarın A G F sıralamasında çok yüksek bir A G F alacağını da düşünüyorum bir numaralı Herekli'nin. E, her ne kadar üstünde bir apranti kardeşimiz olsa da e, benim düşüncem o yönde. O yüzden e, yarın bu koşuya da baktığımda Herekli'nin kazanmaması için hiçbir sebep yok. seksen dokuz handikaplı bir isim ama bunun yanında ben yine Ateşimin de yarın farklı bir yarış geleceğini düşünüyorum. Ateşimin de verdiği bir aranın arkasından iki yarışta da e, şöyle bakarsak eğer kısa vadeli ve şartlı beş koşularda dördüncülük elde etti. İkisinde de Ercan Çankaya vardı üzerinde. Yarın ise ön tarafta Belmendağ'ın arkasında bekleyip ikincilikte gidip eğer virajda bir e, avantaj sağlarsa sonlarda Herekli'ye direnebilir. Herekli de son yarışında kazanacak gibi geldi. Elde geldi ama erkek rakiplerini geçemedi. O da ayrı bir konu ama büyük ihtimalle yani Herekli e, yüksek bir A G F'ye çıkar. Ben de burada bir iki olarak düşündüm yarışı. Diğer safkanlara da e, yarın gün özelinde şans verip vermeyeceğime bakacağım. Ha, bunların eğer kötü koşması halinde kim devreye girer derseniz dört numaralı Balmelda tabii ki Gökhan Kocakaya e, boşuna binmez bir ata. Yarın büyük ihtimalle tempoyu kurup yarışı bitirebileceğini düşünmüştür. Onu da eklersek bir yine diyorum yani yüksek bir A G F çıkar. İsteyen banko atabilir. Alternatif banko adayı olarak bile söylenir. Grubun en yüksek handikapı. Ama rakip olarak iki Ateşim ve dört numaralı Balmelda'da değerlendirilecek isimlerden. Ha, burada tabii profesyonel oyuncular için de ben üç numaralı Didi Rumaja'yı da ekleyeceğim. Çünkü e, bu safkanda yani grubun dört yaşlısı, dört yaşlı olmak büyük ihtimal, yani büyük bir avantaj. Ben onu size söyleyeyim. Yaşlara dikkat. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde handikap on altı bin mücadele ve iki bin yüz kumda koşulacak bir yarış. E, favori hanesinde de ben son dönemde koştuğu yarışlarında çok fazla bir başarı elde edemese de e, Adana'da benim izlediğim kadarıyla son handikap on altı yaşında altıncı olurken iyi bir görüntü gördüm. dört numaralı Büyük Kahraman yarın bomboş bir kiloyla çıkacak. Uzun süredir ben elli üç buçuk kilo gibi bir kiloya koştuğunu görmedim. Devamlı altmış, elli yedi, elli altı, altmış bir gibi kilolarla koştu. Yarın elli üç buçuk kilo gibi çok cazip bir kiloyla koşacak ve uzun mesafeyi çok sever arkadaşlar. Ön tarafta da yarın e, Cebalp'in, e, Yengiz'in süratlendireceği yarışta farklı bir yarış gelebilir. Benim ilk sıradan önereceğim isim dört numaralı Büyük Kahraman. Daha sonrasında her ne kadar e, ön tarafta tabi rakipleri de olsa ben grubun en önünde virajı döneceğini düşündüğüm üç numaralı Kopuz'u da en yakın rakibi olarak söyleyeceğim. Yani dört ve üç benim ilk iki sıradan e, önereceğim isim olacak. Yarış gidişatına da baktığım zaman yine altmış kilo bile olsa Cebalp, e, Müslüm Çelik'le iyi bir uyum olduğunu düşündüğüm beş numaralı Çağlar Tay'da yazılabilecek isimler. Buranın sürprizini, bombasını bir safkandan bekliyorum. O da bir yarış gördü. Yarın da bir apranti kardeşimiz de sahaya çıkacak. Ertuğrul Can Kılıç'la sekiz numaralı Kafkas bunları. Biliyorsunuz bu hatta e, yarış hayatı boyunca hep ikinciliklerde kaldı Adana'da koştuğu yarışlarında. Ama e, yarın elli kilo gibi bomboş bir kiloyla sahaya çıkacak ve uzun mesafede eğer startta çok fazla oyalanmazsa güzel bir yarışta yapabilir. Ben galobunu çok beğendim. Yarın da çok düşük bir A G F çıkacağını, son at çıkacağını da düşünüyorum. O yüzden onu da değerlendirdim. dört üç önceliğim, bir, beş ve sekiz de benim değerlendireceğim isimler günün birinci ayağında, ikinci altında. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde e, bin beş yüz mesafede koşulacak bir yarış. E, ben burada da bir safkanı bank olarak önereceğim. O isim de altı numaralı Pusat Bey'i Saadettin Boyraz iki kere binmişti. Üçüncü kez biniyor. İyi bir ahıra sahip. Ee, Özgür Han temsilcisi yani bin beş yüz mesafede büyük ihtimalle yüzde doksan belki de yüzde yüz koşunun liderliğini alacak. Tempoyu kuracak Saadettin Boyraz, o bildiğimiz ön taraf temposunu yapan e, Saadettin Boyraz'dan ben bir beyaz bayrak ayna yarışı yarın için Pusat Bey'inden bekliyorum. Gün özelinde benim bankom olacak ki Safkan'ın çim yarışlarını çok fazla ölçü almıyorum. Kum pistte bence daha başarılı olan bir isim. Şöyle bakıldığında zaten şurada bin beş yüzünün şartlı dört bir yarışta bir altıncılık elde etmişti Pusat Bey'i. Ee, o gün bir kırk altı şey bir kırk beşte biten yarışta bir kırk yedi koştu ama en nihayetinde şartlı dört bir yarış ve önündeki safkanların hepsi daha Özgür Ruh geçen hafta yarış kazandı, öyle söyleyeyim. Ee, daha sonrasında şurada bir koşmuş olduğu bir üçüncü olduğu yarış var. Drexler Meydan'dan çıktı. Kulager Meydan'dan çıktı. Hani şu grupta onlara bu kadar yaklaştıktan sonra ben bu safkanı da artık yarın e, kıvama geldiğini, Saadettin Boyraz'ın da ısrarla bindiğini, yarın da güzel bir yarış kazanacağını düşünüyorum işin aslı. O yüzden ben de gün özelinde altı numaralı Pusat Bey'i tek adayım olacak. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde kısa vade altı bir mücadele ve bin beş yüz kumda koşulacak bir yarış. Ee, tabii aradan gelen isimler var. Giotin ve We Are The Star. Çok kaliteli isimler ve bu iki isim de yani şanslı olabileceğini düşünüyorum ben. Aradan gelmiş olmalarına rağmen. Ee, ki We Are The Star'ın e, son iki yarışı grup yarışıydı ama Ankara'da geçen sene yaptığı iki tane kazandığı yarış var ki takdire şayandı. We Are The Star'ın şu uzun mesafede koştuğu kısa vade dokuz mücadeleydi. Şöyle bir hatırlarsak Ankara'da Severus Snape gibi Gazi'de bile e, söz sahibi olmuş bir ismi geride bırakmıştı. Kum pistte o zaman çimden kuma alınmıştı yarış, onu da söyleyeyim. Yani dört aylık aradan sonra gelen We Are The Star ve Giotin ikilisi bence burada yine en şanslı iki tane isim. Bunların yanına eğer bir safkan daha yazılacaksa o da Gökhan Kocakaya'nın El Rio olacaktır. O safkan da ben uzun mesafeleri iyi koştuğunu düşünmüyorum. Tamamen kısa mesafe ve orta mesafe atı olduğunu düşünüyorum. El Rio'da bu iki rakibinin kötü koşması halinde her an devreye girebilir. Burada böyle bu üç safkan hani ikisi şeyden geliyor. El Rio'da yarın o istediği sprinti atamadı diyelim. Kim gelir? O zaman da ön tarafta e, Mozart'ın Ayhan Kurşun'un binmesi, Winter Sunshine'da Gökhan Yıldız'ın binmesiyle ekürlere de bir çarpı atarsak burayı kapatmış kadar oluruz diye düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Ee, yarış severler.
beş bir önceliğim, daha sonra dört ve yedi benim sıralamam olacak. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde Maiden dişilere ait bir yarış ve bin üç yüz mesafede koşulacak. Ee, burada da şimdi Mike Catter'ın e, tabii koştuğu yarışlarında dört tane birincilik elde etmiş bir isim. iki tane ikincilik, bir üçüncülük, bir de tabela dışı ki tabela dışı sadece çim yarıştaydı. E, Safkan tamamen bir kum atı. Yarın da Gökhan Kocakaya'yı bindirmişler. Handikap olarak da yetmiş bir handikapa çıkmış. Kazanmaya da yakın görünen isimlerden. Tabii rakibi yok mu? Bir numaralı Dorito Gale. Şimdi Dorito Gale ile e, bu Safkan arasında şöyle de bir fark var. E, bu Safkan Dorito Gale ile dört kere koşuyor. Bunun üç tanesinde Dorothy Gale'i geçiyor arkadaşlar. Dorothy Gale sadece bir yarışında Mike Catherine'a hakimiyet sağlıyor. O yüzden yarın ben Mike Catherine'ı e, yine alternatif banko adayı olarak sizlere sunacağım. Yarın banko yazmak isteyen bu safkana girebilir. Çünkü kazandığı yarışları ortada. E, tabii devamlı bu yarışlarını kazanırken de Ercan Çankaya, Selim Kaya ve Karataş gibi farklı farklı jokeylerle kazandı. Yarın da Gökhan Kocakaya var. O da yarın iyi bir yarış yapacaktır. Yarın ben bu Mike Catherine'ı tek yazmam. Yanına at yazacağım diyenler için altı numaralı Silent Lightning. Ya çok kaliteli bir at. Yani benim de çok beğendiğim bir eşkale ve görüntüye sahip. Yarın bu yarışta eğer ki Mike Catherine kötü koşarsa her an devreye girecek bir Torok temsilcisi Silent Lightning. Ee, ki kardeşi de var Queen Proteo. O da kum pistte en son katıldığı grup üç yarışı kazanmıştı. Burada çok sürpriz bomba bir at arayanlar. Ya ben bu Mike Catherine'ı nasıl geçerim yani Silent Lightning'i diyenlere de dört numaralı Beat of Darkness'ı ben önereceğim arkadaşlar. O da Ercan Çankaya ile yirmi bir gün önce koştu. Bence bu gruptaki atlarla baş edebilecek kaliteye de sahip bir isim. üç alternatif banko adayım. altı ve dört de eğer ki üç numara kötü koşarsa devreye girecek isimler. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde handikap on altı dişilere ait bir yarış ve bin altı yüz mesafede koşulacak. Yarın büyük ihtimalle e, Çil Charlie yarışın favorisi olarak bizim önümüze çıkacak isim ki Dallas Görünü ben e, kazanırken de Gökhan Kocakaya vardı. Son yarışında Hişman Çizik vardı. En yakın rakibinin onu görüyorum. Bu iki safkan burası için bence yeterli olabilir ki kilo olarak Meleyes çok formda ama kilo olarak birazcık yani altmış iki buçuk kilo gibi bir kiloyla sahaya çıkıyor olması da beni e, bu safkandan biraz uzaklaştırdı ama yani siz tutuyorsanız da yazabilirsiniz. E, Bloom Dancer, Kaba Rüzgar ve Matilda'nın ben e, yani şu iki safkana baktığımda biraz daha gerisinde görüyorum, onu söyleyeyim ama Kaba Rüzgar'ın Antalya'da, Ankara'da kalması da ayrı bir detay. İşte diyorum ya, bunların hepsini yarın bir teraziye koyup ben daha da e, farklı bir şekilde bakacağım. Ama yarın için önceliğim benim altı numaralı Çin Charlie, daha sonrasında Dallas Girl ki mesafe bin altı yüz ön tarafta e, kim kaçacak diye baktığımda Matilda'nın kaçacağı, Dallas Girl'ün ikinciliğe gireceği, daha sonrasında arkadakilerin de bekleyeceği bir yarış olacaktır. Ama şimdi Çil Charlie'nin de son dönemde baktığımda yarışlarına en iyi yarışlarını Hışman Çizik'le koştuğunda görüyoruz. Ee, ki bu safkanın koştuğu on tane yarışın altı tanesinde Hışman Çizik'in ismi var. O yüzden de e, Dallas Girl'de en yakın rakibi Hışman'ın, belki de tercihi Dallas Girl son yarıştaki ikinciliğiyle. Bu iki safkan buraya yeterli diyenler iki safkanla geçebilir ama buraya daha da at yazmak isteyenler bir numaralı Melies ve iki numaralı Kaba Rüzgar'ı da değerlendirsin arkadaşlar. Günün dokuzuncu koşusuna geldiğimizde de bin beş yüz mesafede koşulacak bir yarış ve jokey tercihleri de enteresan olmuş. Yarın Gökhan Kocakaya son ayakta mesela Şeref Atlı'nın atına binmiyor ama yarın gün ilk koşusunda Luxorba'ya biniyor. Yani bakıldığında da günün son koşusunda daha önce de önerdiğimiz fakat bir türlü ganyan olamayan isimler var. Mesela Ahmet Şahin'in atına da Gökhan Kocakaya binmemiş. Hepsinin içerisinde dönmüş dolaşmış Afas, Asaf abi diye bir isme binmiş. O isim de son üç yaşında Sunkar'la sahaya çıktığında çok fazla bir başarı elde edememiş. Son galoplarına da baktığımızda on birinci ayda bir galobu görünüyor. Yarın benim favorim de üç numaralı Asaf abi oldu. Tabii ki şimdi e, Gökhan Kocakaya'nın da tercihi önemli. Yine dokuz numaralı Atlı Köy'ü ben son yarışında banko olarak önermiştim ama Safkan ikincilikte kalmıştı. Yarın de kum pistte bin beş yüzde şansını deneyecek. Ön tarafta büyük ihtimalle grubun liderliğini alabilir. E, virajda da aldığı avantajda önde çıkabilir. Ercan Çankaya da uzun süredir zaten e, cezada. O da cezadan geldi. Her an yarışlarda etkili olmak isteyecektir. İkinci sıradan da o Safkan'ı önereceğim. Yine yedi numaralı Saad'ın Soyu. Hani Sunkar'dan bahsetmiştik. O da Asaf abiye binmişti üç yarış. Bu sefer o da dönmüş. Saad'ın Soyu'na binmiş. Ee, onun da bir şansı oluşmuş. Bu üç isim yarın yarış içerisinde kazanmaya en yakın üç isim olarak gördüm ben. Ee, daha fazla da isim önermeyeceğim. Ona da bakacağım. Hani başka isimlerin durumlarına da daha sonra bakacağım. Ee, yarın tabii A G F sıralamaları çıkacak. Çıkan atlar oluyor, gidenler oluyor. Ona göre de bir proje geliştireceğiz. Hepinize yarın için Ankara'da bol şans diliyorum arkadaşlar. Bu arada e, yarın akşam da Tuna Işık T V'de olacağım ben. Adana yarışlarını yorumlamak için Onur Tokgöz'le beraber. Hepinize de e, yarınki Ankara yarışlarında başarılar diliyorum arkadaşlar.